Dinlesin dost düşman, herkes işitsin. Susarsam kahpeyim, korkarsam namert. İster ise en yakınım terk etsin. Susarsam kahpeyim, korkarsam namert. Taşlayan taşlasın, kızanlar kızsın, fişleyen fişlesin, adımı yazsın. Susanlar kuyruğu sıkışık gezsin. Susarsam kahpeyim, korkarsam namert. Susulur mu vatan yanarken bre? Susulur mu içim kanarken bre? Susulur mu dünya dönerken bre? Susarsam kahpeyim, korkarsam namert. Bana sus sus diyen dürzü arkan kim? Topunuz kaç kuruş, sizden ürken kim? Can giderse gitsin, ulan korkan kim? Susarsam kahpeyim, korkarsam namert. Susarsam kahpeyim, korkarsam namert.